Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Hasan Cevahir'le konuşup her ne kadar Baran'ın bütün yaptıklarını Cevahir'e söylese de yeni bölümlerde artık Fırat Hasan'dan iyice şüphelenmeye başlayacak ve Hasan'ı takibe alıp ne işler çevirdiğini öğrenecek. Baran ise en son Dilan'la tatile gitseler de sonradan Dilan'ın sancılarının tutmasıyla hemen yola çıkıp bir an önce Dilan'ı hastaneye yetiştirmek üzereyken arabanın bozulmasıyla deliye dönecek ve çok heyecanlanacak. Fakat son anda Dilan'ı hastaneye yetiştirmeyi başaracak ve Cevahir de Baran nereye giderse onun peşinden gidecek. Çünkü en zayıf noktasını bekleyip onun işini bitirmek isteyecek. Fakat Cevahir ne yaparsa yapsın artık kolay kolay Baran'a zarar veremeyecek. Çünkü Baran ile Dilan'ın aşkları bütün engelleri teker teker aşacak. Ve Dilan hastaneye yetiştikten sonra yeni bölümlerde artık bebeğini kucağına alacak. Ve Baran bebeğini kucağına aldıktan sonra artık Dilan'la hayalini kurdukları eve bir an önce gitmek için elinden geleni yapacak. Çünkü artık Dilan'ın bir dediğini iki etmeyecek. Fakat Cevahir Hasan'ı kullanıp bir an önce Baran'ın işini bitirmek istese de bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü Baran yeni bölümlerde Cevahir'in yaşadığını öğrenip onun peşine düşecek. Çünkü Cevahir'in işini bitirmezse sevdiklerine teker teker zarar vereceğini bilecek ve bu yüzden bu konuda her zaman tedbirli olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.